Evet, selamlar. Neredeyim? Yeni evimdeyim, yeni alanımdayım, doğadayım. Size buradan bir video çekmek istedim. Uzun zamandır YouTube'a video yüklemiyorum. Hem böyle güzel bir açılış olmuş olsun, hem de böyle içimden paylaşmak istediğim şeyler var. Belki onlarla ilgili güzel bir akış yakalarım. Bakalım neler gelecek. Şimdi ben şu anda Maşukiye'deyim. Ee, Kartepe, Maşukiye, yeni evimiz, yeni alanımız. Böyle doğanın içerisinde daha, e, köye yakın bir yerde yeni bir hayat başlangıcı yaptık sevgili eşimle. İstanbul'dan buralara bir göç hikayesi. Neden taşındık, ne oldu, neler oluyor? Biraz bunlardan konuşmak istiyorum. Yani biliyorsunuz ben sürekli insanlarla çalışıyorum. Gerçekten derdim insan. Ee, kendimle uğraşmakla başladım bu yolculuğa. Kendimi çözmek, kendi hikayemi daha net oturtmak. Ama sonrasında hayat bir şekilde beni işte danışanlar almaya, farklı çalışmalar yapmaya, sürekli insanlarla bir arada olmaya doğru sürükledi. Ve bunların hepsinin sonucunda aslında böyle bir birçok çıkarım oluyor. Yani çok fazla insanla, çok fazla hikayeyle çalıştığınızda çok fazla çıkarımınız oluyor. Bu çıkarımlardan bir tanesi de şu ki hepimiz mizaç olarak gerçekten farklıyız. Yani bu farklılıkları hani böyle duyduğunuzda aa hiç de yeni bir cümle söylemedin Sennur diyor olabilirsiniz belki. Birçoğunuzun zaten bunun farkında olduğunu biliyorum ama birazcık daha derinlikli başka bir yerden bakmak için söylüyorum elbette bunu. Ee, şöyle bir farklılık bu. Her birimizin, em, yaşamak istediği, içine daha ait hissettiği yerler var. Yani kimimiz böyle şehir hayatını, kalabalığı daha çok seviyoruz. İşte, e, restoranlara gitmeyi seviyoruz. Belki başka başka aktiviteler. Kimimiz daha böyle yeşilliğin içerisinde olunca daha kendinde hissediyor. Yeşilin içerisinde olmak ona daha aidiyet hissi veriyor. Kimisi daha deniz alanında, denizle bir olduğunda daha iyi hissediyor. Böyle farklı farklı her birimizin yaratılışından gelen mizaç farklılıkları var. Evet, her yani, e, zihinden çıkmış bir insan, yüksek bilinçli bir insan zaten her yerde mutlu olmayı başarır. Bu bir gerçek yani. Bununla ilgili tartış, tartışmaya çok da gerek yok açıkçası. Ama, e, kendi mizacınıza, kendi yaratılışınıza uygun alanları böyle zamanla, yaş ilerledikçe fark ettiğinizde oralarda daha üretken olduğunuza, işte daha kendinizi iyi hissettiğinize uyanmaya başlıyorsunuz ve o uyanıştan sonra da gerçekten insanın kendi sorumluluğu kendini o alanlara getirmek. Yani beni kimse alıp da işte doğada iyi hissetmiyorsam doğaya getirmeyecek arkadaşlar. Bir şekilde hayat evet şehre sürüklemiş olabilir. Hayatınızın belli dönemlerinde oradan geçmiş, geçmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Bunlar işte hepimizin başına gelen şeyler. Ama sonrasında inisiyatif alıp, yani sorumluluk alıp Ondan sonrasında gerçekten kendinizi iyi hissettiğiniz, ait hissettiğiniz alana doğru böyle adım adım, adım adım küçük adımlarla kendinizi götürmek bence çok çok faydalı oluyor. İşte benim yaptığım şey biraz bu. Ben e, Bandırmalıyım, Balıkesir Bandırmalıyım. Aslında küçük bir yer, yani hatta Almanya'da doğdum. dokuz yaşıma kadar Almanya'nın bir kasabasında, köyünde büyüdüm. Daha küçük yerlerde yani. Sonrasında Bandırma küçük bir yer. Ee, okumaya Eskişehir'e gittim. Nispeten küçük bir yer diyelim. Sonrasında iş hayatı sebebiyle İstanbul'a doğru gitti yolculuk. Yani her birinde başka başka hikayeler yazıldı. Ama ben artık İstanbul'da yaşadığım zaman boyunca, ki aslında totalde on yıl falan İstanbul'da yaşadım. E, gitgide böyle direncimin artık artmaya başladığını fark ediyordum zaten. Yani İstanbul'daki yaşamım ilk başta bir yedi sene, sonrasında pandemi döneminde, pandemiden hemen öncesinde herhalde hissettim diyorum, yani iki ay falan öncesinde Bandırma'ya geri döndüm bir atölye açmak için. Sonra pandemi patladı. Orada geçirdim ki iyi ki de öyle oldu. Gerçekten İstanbul'da geçirmek istemezdim. E, ailemin yanında geçirmiş oldum. Ve ondan sonrasında tekrardan e, Yavuz'un işi dolayısıyla İstanbul'da olmak durumunda kaldım ve İstanbul'a döndüm. Ama son dönüşümde e, şimdi orada da o üç sene içerisinde gerçekten çok güzel şeyler oldu bir taraftan. Çok güzel bir alanımız vardı. Bir sürü şey oldu ama içten içe hep böyle bir ya bu İstanbul çok boğuyor, buranın enerjisi ağır, buradan nasıl gidebiliriz, ne yapabiliriz gibi başka başka sebepler de var bu arada. Ee, içeride hep arka planda bir şeyler dönüyordu ama dediğim gibi eşimin işi dolayısıyla ben bir tık daha esneyim çünkü ben her yerde nefes terapisi yapabilirim, her yerde kamplar, çalışmalar yapabilirim. Yani benim öyle bir esnekliğim var kendime verdiğim. Tabii ki sil baştan yapmak kolay olmuyor. Bunu da böyle bir kenara koymak lazım ama esnek bir insanım. Her yerde tekrardan bir şeyler kurabilirim olarak bakıyorum hayata. Böyle olunca da işte böyle nereye gidebiliriz, ne yapabiliriz derken hem İstanbul'a yakın hem de İstanbul'un dışında olan burası bize çok iyi geldi. Evet, birazcık böyle yol yapmak gerekiyor, bir şeyleri sil baştan başlıyorsunuz vesaire vesaire bir sürü şey var ama gerçekten de bu doğada, bu kuş sesleriyle burada olmaya değer diyorum. Biz eşimle, yani o olmadan da ben tek başıma aslında hep hayatın içerisinde böyle ilk fırsat yakaladığımda ormana kaçayım, doğaya kaçayım, böyle buralarda zaten sistem bir şekilde size mesaj veriyor. Yani nerede iyi hissediyorsanız bir şekilde oraya akıyorsunuz sürekli. O zaman da işte yani bu mesajları alan kişi hayatında bir şekilde olanaklar doğuruyor arkadaşlar. Yani şimdi burada şu konuya girmek istiyorum. Bununla ilgili Instagram'da da bir video yayınlamıştım. Herkes çok şanslısınız, çok şanslısınız der böyle durumlarda. Benim hayatımdaki birçok alanda bana böyle söylendi. Ya sen çok şanslısın, çok şanslısın.
Ve ben de hep dedim ki evet gerçekten de çok şanslıyım ama bir yandan da şunu unutmamak lazım. Aslında bu tam olarak şans dediğimiz şey değil. Bu bir seçim, bu kararlılık, bu işte o seçimin doğrultusunda sorumluluk almak. Altına bir sürü şey sıralayabiliriz. Şans konusuna şöyle girmek istiyorum. Şanslıyım diyorum çünkü e, şanslıyım demek bana iyi hissettiriyor, zihnime iyi hissettiriyor ve ben yani bunu çok net bir şekilde kendim yarattım. Ne demek istiyorum kendim yarattım derken? Bundan üç dört sene önce de bunu söylerdim, anlatırdım hep. Ben hayatımda bu nefes terapisi, uyanışlar, bütün bunlara başlamadan önce kendimi gerçekten hayatın en şanssız insanı olarak nitelendirdim. Ve hakikaten de öyleydi bu arada. Yani sürekli başıma kötü bir şey gelir. İşte şey örneği verirdim böyle kazı kazan, sayısal vesaire oynadığımda asla bir şey çıkmaz. Yani hiçbir şekilde hayatın hiçbir yerinde böyle ben şanslıyım demedim. Sonra bütün bu çalışmalarla beraber kendimi dönüştürmeye başladıktan sonra şöyle bir karar aldım. Ben artık şanslı Sennur olmak istiyorum. Okey. Şanslı Sennur olmaya karar verdim. Ve ne yaptım bunun için? Tabii ki bilinçaltımı kodlamaya başladım. Yani şanslı olmaya dair kendimle çalışmaya başladım. Bunları ayrıca yani eski videolarımda da aslında vardır nasıl kodlayacağımıza dair. Belki sonra ayrıca da bir video çekeriz. Ne yapıyoruz aslında? Hani direkt o anda böyle tamamen şanssız olduğunuza inandığınızda ben şanslıyım, ben şanslıyım demek çok da fazla işe yaramıyor. Malumunuz ne yapıyoruz? Biraz daha küçük bir yerden hayatın işte sürprizlerini fark etmeye başlıyorum. Hayatın bana aktığını görmeye başlıyorum gibi gibi bilinçli düşüncelerle yavaş yavaş zihnimi kodlamaya başlıyorum. Hayatın içerisinde negatif olanlara, olmayanlara değil, olanlara odaklanmaya başlıyorum. Nefesimle çalışmak elbette inanılmaz derecede beni almaya açtı bu hayatın içerisinde. Bu zaten bir kenarda. Onun haricinde de o şanssız olma kodunu nereden getirdiğimiz de çok önemli. Ve aynı zamanda da o şanssız olma halinin bize nerede çok hizmet ettiğini fark etmek de çok önemli. Çünkü şanssızım demek, emin olun arka planda bir yerlerde size bir hizmeti var. Bu hizmetten dolayı da bunu bırakamıyorsunuz. Kendinizi, kendini böyle hissedenler için. Ve ben yavaş yavaş gerçekten de hayatın içerisinde çok daha farklı bir akış yakalamaya başladım. Çalıştıkça iyiye gittiğini görmeye başladım. İyiye gittikçe daha çok inandım. Daha çok inandıkça daha çok çalışmaya başladım. Yani bu böyle yavaş yavaş artan bir şey. Ve en sonunda benim geldiğim noktada e, evrenle aram çok iyi. Ne istersem oluyor.
Çok şanslıyım gibi bir yere çok şükür gelebildim. Yani bu şu demek değil, benim hayatta her istediğim pat diye oluyor demek değil ama istemediğim şeyler olduğunda buna böyle ay gördün mü bak ne kadar şanssızım, zaten bütün kötülükler beni bulur demek yerine ne yapıyorum? Diyorum ki ha demek ki henüz bu istediğim şey için zamana ihtiyacım var. Burada görmem gereken bir şeyler var. Demek ki burada bir direncim var. Bakın o bakış açısını değiştirdiğinizde zaten o frekansınız düşmüyor. Çok yüksek bir frekanstan karşılık vermiş oluyorsunuz. Hayatta size ona göre armağanlarını veriyor. Bunu böyle ekleyeyim. Şimdi bunun haricinde e, neden aslında bu şans değil kısmına gelirsek, e, böyle bir alanda, böyle bir evde, böyle bir yerde bulunmak için tabii ki çalıştık yani. Hani, e, hem eşim hem ben hem bilinçaltımızda çalıştık. Bugüne kadar yaptığımız yaratımlarla, niyetlerimizle, dileklerimizle, özellikle bu alanı tabii ki Yavuz'dan ziyade ben tutuyorum. Ve, e, buna bir yatırım yapıyorsunuz. Yani bununla ilgili bir yaratım yapıyorsunuz. Ama hikaye biliyorsunuz ki öyle bir işte atıyorum oraya resim yapıştırmakla, sadece bilinçaltında çalışmakla olmuyor. Bunlar aslında şunu sağlıyor. Sizin odağınızı oraya getiriyor. Ve biz bir şekilde ev değiştirmek durumunda kaldık. Yani mevcuttaki evimiz satıldı ve zamanı geldi dedi hayat artık. Yani böyle bir tırım tırım arama gibi bir pozisyon da yok aslında. Çünkü bir önceki evimizden de ev olarak aslında ben ne kadar İstanbul'dan ara ara şikayet etsem de ev olarak memnunduk. Ee, sonrasında e, nasıl söyleyeyim? Yani hayat bir şekilde hadi değişim zamanı dedi ki bunu ben net bir şekilde dediğim gibi hissediyordum ve hani neresi olur neresi olur derken e, bir gün buralardan geçmek durumunda kaldık başka bir vesileyle ve öyleyken ya hani buralara bir baksak, çünkü işte dağın etekleri, yeşilliklerin içi, bir yandan İstanbul'a aşırı uzak değil, benim böyle ilgimi çeken bir yerdi ve geldik, işte ilk başta başka bir eve acayiplendik. Ben içindeyken kendimi çok iyi hissettim. Her zaman buraya bakarım, buranın nasıl hissettiğine ve o his şöyle oluyor arkadaşlar, yani size ait bir şeyse böyle ah, ay acayip bir heyecan, evet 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 diyor içiniz resmen. Ve o his bana geldi. Ama ilk ev olmadı. İlk baktığımız ev olmadı. Sonrasında oranın çok eski olduğunu vesaire fark ettik. Ve sonrasında burası çıktı. Ve karar verme anı. Yani gerçekten bir takım zorlukları var. Vazgeçmemiz gereken şeyler var. İçinden geçmemiz gereken şeyler var. Ve kesinlikle bu bir konfor alanından çıkış.
Ee, yani hani sistem diyor ki yiyor mu yani, yiyorsa gel diyor açıkçası. Ama işte dediğim gibi daha önceden zaten buna çalıştığım için benim için ha geldi. Yani olması gereken şey oldu hissiydi bu. Ve orada o konfor alanımdan çıkmak, bu yeni yaratım alanına geçmek benim için artık hani bu gücü arkamda hissediyorum. Ee, enerji olarak da, bütün sistem olarak da ve ben bunu bence yapabilirim hissiydi ve seçtim. Şimdi ne oldu? Bir şekilde birçok insandan birazcık daha uzak bir yerdeyiz. Yepyeni bir hayat. Burada işimi tekrardan kuruyorum vesaire. Ama dediğim gibi yani bunlar çok çok konu değil. Ee, <laughs> bazı kişiler buraya gelenler çok uzak, burada böcekler var vesaire gibi de bakabiliyor. Ya bunların hepsi benim için pozitif şeyler. Yani sıkıntı yok, hepsinin içinden geçeriz dediğim bir yer ve artık buradayım, buradayız. Ve şimdi e, yeni bir hayat kuruluyor. Bir takım başka başka hayaller de var. Pozitif bir yerdeyim bunlarla ilgili. Şunu da farkındayım. Her zaman bunu da söylemek isterim. Kendime de hatırlatıyorum, sizlere de hatırlatmak isterim. Şu anda burası tabii ki ilk günler olduğu için böyle her an bakıp ya cennet gibi çok güzel hissediyorum. Yani gerçekten, hatta şöyle bir döndüreyim bakın. Şöyle en azından bayağı yukarıda bir yer. Şurada böyle arka bahçemiz var. Burada arka tarafta bir şeyler ekmeye başladık. Böyle cennet gibi bir yer gibi gibi bir şeyler hissediyorsunuz tabii ki ama hayat hep böyle. Çok fazla yer değiştirdim ve her defasında aynı şey oldu. Bir şeyler aldığımızda, yeni bir şey olduğunda ilk başta tabii ki o bizi büyülüyor, çok güzel hissediyoruz vesaire. Ama sonrasında beynimiz böyle çalışıyor, yapacak bir şey yok. O size artık normal gelmeye başlıyor ve artık o eski hani aa, o büyülenme hissini çok fazla vermiyor ilk başlardaki gibi. Ve bu çok normal. Yani her şey yavaş yavaş normalize olur. Normalize olur ve biz böyle kendimize yeni challenge'lar yaratırız, yeni hedefler koyarız, başka şeyler katarız ki o canlılığı her an korumaya devam edelim. İşte benim için de böyle bir süreç. Şu anda buranın büyüsüyle, buranın rahatlığıyla gerçekten e, başka bir frekanstayım, başka bir enerjideyim. Ama yavaş yavaş yaşam şimdi burada oturmaya başlayacak ve ben normalime dönmeye başlayacağım ve onunla beraber şimdi buralarda neler olacak onlardan biraz bahsedeyim. Bir taraftan e, Kafamda elbette planlar var. Yani biz planlar yapmak durumundayız. Yani boşlukta süzülmek çok insana iyi gelen bir şey değil. Bir şekilde köklemek, bir yerlere, bir fikre köklenmek durumundayız. Ama bu planları yaparken de benim için her zaman böyle oluyor. E, Hayatın getirdiği alternatif başka şeylere karşı her an açığım ya da bir şey, benim yaptığım bir plan işlemez ve değiştirmek durumunda kalırım. Bu da okey. Yani buradaki esneklik, esnek olabilmek, daha az beklentide olmak çok çok kıymetli. Bu bana her zaman, yani bende çok işe yarıyor. Size de tavsiye ederim. Şimdi buradaki plan tabii ki şu, benim sevmekten, yapmaktan çok hoşlandığım, çok severek yaptığım şey elbette biliyorsunuz yani nefes alanını tutmak ve bununla beraber bütün o e, spiritüel alanlar, şifa alanları, bu benim hayatımın gerçekten merkezinde. Dolayısıyla da burada çalışmalarıma devam ediyor olacağım. E, bu evde, bu alanda bir tane seans alanım var. Yani bireysel seansları yapacağım alan burada olacak. Şu anda bir atölye, e, ofis açmak gibi bir niyetim yok henüz. Bazı şeylerin oturması lazım diyeyim. Dolayısıyla da burada bu alanda dileyenler, hem buradaki insanlar, Maşukiye, Sapanca bu alandakiler, hem de İstanbul'dan gelmek de çok zor değil. Şimdiden gelip gidenler olmaya başladı. Bu alanda böyle bir e, bireysel seanslar zaten devam ediyor olacak. Online çalışmalarım zaten her zaman devam ediyor. Yani bunun için mekandan bağımsız bir yerdeyim. Bu benim için çok çok önemli. Böyle bir alandan yürüyor olması. Onun dışında da normalde İstanbul'da ya da Bandırma'da yaptığım işte o atölyelerdeki grup çalışmaları, kendi alanımda yaptığım, hani kendi yaptığım şeyler de vardı. Aynı zamanda da işte aile dizemi gibi başka çalışmalar da yapıyorduk. Şimdi artık bir süre öyle bir ev sahipliği yapmayacağım ve bunun için de ben artık dışarı çıkmayı tercih ediyorum. Şimdi burada şansa, yani şansa değil tabii ki bu arada, yani zaten böyleydi. Yani inanılmaz tatlı alanlar var. Ee, hem otellerin hem işte başka başka kuruluşlar ve çok güzel, keyifli alanlar var. İnziva alanları var. Dolayısıyla da artık bu grup çalışmaları, hep beraber yapacağımız çalışmalar için oralarla böyle güzel anlaşmalar, bağlantılar kurup oralarda beraber grup çalışmalarına devam ediyor olacağız. Bunun haricinde de dediğim gibi kafamda böyle türlü türlü planlar var. Hava grubu olarak zaten bende fikir bitmez ama bir şeylerin de böyle rayına oturması lazım. Ayrıca kendi özel yaşamımda da Bir şeyler var. Böyle böyle ilerliyor. Yani sevgili dostlar, kısacası böyle yeni hayat gerçekten çok güzel bir enerji veriyor. Aynı zamanda bazen belirsizlik enerjisi de veriyor. Yani aa ne yapacağım, ne olacak, nasıl ilerleyecek, hani yapabilecek miyim gibi gibi. Ama arka planda bir yerde çok iyi biliyorum ki hani hedef koyduğumuzda, bunun için emek verdiğimizde, çalıştığımızda her şey bir şekilde karşılığını veriyor. Eminim öyle olacaktır. Olmazsa da hayırlısı değildir zaten. Dediğim gibi. Şimdilik buralardayız. Sizinle de böyle güzel bir video paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gider bu sohbet. Siz de belki böyle hayalleriniz vardır. Bir şeyler bulursunuz içinde diye paylaşmak istedim. Ee, soru sormak isterseniz, katkıda bulunmak isterseniz ya da güzel dilekleriniz olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Ee, onun dışında hani tekrar iletişime geçmek isteyenler için bilgilerim var zaten. Şimdilik böyle, buradan böyle güzel güzel videolar gelecek diye umuyorum. Bakalım vakit bulduğumuz anlarda. Şimdilik herkese çok çok